45 dakika oldu çıkalı. Mersin'e giriş yaptık. Yaklaşık bir 5 saat ya da 5,5 saat yolumuz var. Varış saatimiz 10.30-11. Mola vermemize göre değişecek. Bakalım. Mola verdik. Biraz duracağız. Bakalım. Hadi inelim. Çay molası verdik. Çok güzel bir yerdeyiz şu an. Size de göstereyim.
O daha güzelmiş. Turuncusu şimdi hep böyle.
Arkada gördüğünüz tüm sera muz serası arkadaşlar. Çok güzel görünüyor yakından. Resmen sera şehri. Hepsi muz. Çok güzel. Burada da böyle yol üzerinde çok şirin bir yer yapmışlar. Burada çay keyfi yapıyoruz.
Geç abinin yanına.
Şu an Anamur'dayız. Saat 9.30. Şu an 1-1,5 saat daha yolumuz var. Şu an daha çok fazla virajlı yol görmedik. Bir yarım saat kadar bu yol üzerinde olmasını tahmin ediyorum. Bayağı yollar düzelmiş arkadaşlar. Gelmek isteyenler varsa gerçekten güzel yollar. Sıkıntı yaşamazsınız. Bu yolları görmek için değer bence. Arkadaşlar harika bir yerdeyim şu an. Bu yolların molası bile güzel oluyor. Şimdi size birkaç arkadaş göstereceğim. Çok tatlılar. Merhaba tatlım. Pişt, pişt. Ay ay ay, kim varmış burada? Çok güzelsin ama sen. Güzellik. Sen bana poz mu veriyorsun? Allah Allah. Evet. Yolcu yolunda gerek arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Günaydın. Bugün otelde ikinci günümüz. Bugün sabah deniz tarafındayız. Öğleden sonra havuz kısmına geçeceğiz. Size de biraz denizinden bahsetmek istiyorum. Deniz İncekum tarafında olduğu için bilenler bilir, buranın plajı tamamen kum. Otel gayet özenli ve tertemiz arkadaşlar. Şu an bir tane sinek dahi yok. Otelin buradan ne kadar temiz olduğunu anlayabilirsiniz zaten.
Daha sezonun başı şu an arkadaşlar. Haziran ayı olduğu için su benim için yeterli sıcaklığa gelmediği için şu an giremiyorum. Öğleden sonra tekrar bir deneyeceğim. Ayaklarımı soktum. Koşa koşa geri geldim. O kadar. Benim için hala <laughs> ısınmamış. Eşim girdi ama ben Allah gireceğim. Deneyeceğiz yani. Bakalım. Size şu an bulunduğum kısımdan biraz gösterebilirim. Bu şekilde şezlonglar. Gerçekten otel tertemiz arkadaşlar. Sinek dahi yok. Bir tane küçük bir şey bile yok. Zaten yiyip içtiklerinizden de anlayabiliyorsunuz. Şu karşıda gördüğünüz yer, burası su sporlarının yapıldığı yer. İsterseniz onlara katılarak parasailing yapabilirsiniz, muza binebilirsiniz ve birçok aktivite var. Otel gerçekten çok iyi. Biz çok çok memnun kaldık. Bugün ikinci günümüz. Biraz daha keşfedip size farklı detaylarını da aktarmak istiyorum. Burada hemen duş alma yerleri var bakın. Duşunuzu alabiliyorsunuz. Temizlikçiler sürekli çalışıyor. Şu an arkamdan ne kadar uzaklaştığımı görebilirsiniz. Devam ediyorum. Derinliği bu şekilde. Bayağı uzaklaşmama rağmen derin değil. Çok güzel ve bastığınız yer sanki halıya basıyorsunuz o kadar. Çok iyi.
Ve videomun sonuna geldik. Buraya kadar bana zaman ayırıp izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz, beni sevdiyseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.